Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, değerli izleyenler, kıymetli yazar, ahiret ablamız, aile dostumuz, büyüğümüz Nurhayat Şuara Şenbalkan hocamızın Elhamdülillah Ne Güzel Kelâmdır adlı eserinde sizler için bir tefeül yaptım. Allah duyar diye bir kısım çıktı. Hepinizin niyetine bunu açmıştım. Orada kıymetli hoca ablamız şöyle söylüyor. Bazen konuşarak severiz, bazen gözlerimizle, bazen aşk olur sevgimiz tüm sözlerimizde. Ne taşıyorsak gönlümüzde, o vardır yürek heybemizde. Bazen sevgimiz duadır, bazen hatadır. Sonra en derin sevgileri saklarız sukutumuzun içinde. Bazen sukut düşer gönlümüze, dilimize. Ah o sukutta ne incelikler var, o ince duyguları bir tek Allah duyar demiş. Hakikaten biraz böyle tefsir ilmiyle, hadis ilmiyle, kelam ilmiyle uğraşıyorsanız şu satırların içinde nurani mehazları, kaynakları görebilir, hissedebilirsiniz. Zira sevgi iki türlüdür. Biri yukarıdan aşağı, biri aşağıdan yukarıdır. Ne demek? Önce sebepleri seversin, sonra o sebepleri veren Rabbini seversin. O vakit o sevgi fayda vermez. Çünkü o sevmene vesile olan sebepler neyse elinden alınmaya başlanınca sağlık gibi, eş gibi, maddiyat gibi isyana başlarsın. Ama önce yukarıdan sevsen, yani önce Rabbini sevsen ve onun vermiş olduğu nimetleri de o cihetten sevsen, o vakit hakiki sevgiye ulaşırsın. Çünkü sevgi, sevmek, seva kökünden geliyor. Akmak demek. Bazen aşk olur sevgimiz diyor. Evet, bu bir marifetullah'tır. Allah'ı bilmektir. Onu bilerek de bir muhabbet ortaya çıkar. Bu bir muhabbetullah'tır. Ve insan gönlüne ne taşıyorsa, işte gönlümüzde, yürek heybemizde taşıdığımız şey ilahi muhabbet olduğu zaman o vakit hakikat cihetiyle kazanacağız inşallah. Hakikat cihetiyle kazanacağız.
Fakat sukut ifadesi eğer sukut ise alçalmak demek. Sukut ise susmak demek. Burada zannedersem sessizlik, yani Mevla Teala'ya tevekkül etmek makamında anlamak daha doğru olur. Ama alçalmak ise sevgisiz insanlar, gerçekten ilahi rıza için sevemeyen, nefsi hesabına seven insanlar daima alçalacaklardır. O ince duyguları bir tek Allah duyar. Yani insandaki bütün donanım, letaife, özellikler hepsi ebedül abad olan yolculuğundaki cihazlardır. Kullanacağı, idrak edeceği ve hesaba çekileceği, hesaba çekileceği cihazlar. İşte onları da sadece alemin Rabbi olan Allah duyar. O frekansta sadece Mevla Teala duyuyorsa ona güzel işittirmek, güzel ameller ile ona sığınmak gerekiyor. Ve Nurhayat ablamızın şu sözüyle bu videoyu sonlandırayım. Sukut bürünmüşse dillere yara derindir. Yara derinse Allah kerimdir. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.